Herkese selamlar, saygılar, sevgiler Padok T V ailesi. Ben Şenol Ulu. Yarın yapılacak Kocaeli programında sizlere iki isimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki günün altıncı koşusunda start alacak olan dört numaralı Mengüsoy olacak. Mengüsoy son startında aldığı liderliği fotoya kadar taşıyarak kazanmasını bilmişti. Ama bu yarışında bizlere dışından gelen Bakababa ile tutuştuğu lutta inatçı yapısının da olduğunu, tekrar tazeleme özelliğinin de olduğunu bizlere göstermişti. Yarın için uygun grupta, uygun gidişatta yine alacağı liderliği fotoya kadar sürdürmesini bekliyorum. Günün bankosu olarak öneriyorum. Bir diğer alternatif banko olarak önereceğim isim günün sekizinci koşusunda start alacak olan beş numaralı S S Warrior olacak. Bu isim bir araya gitmişti. Aradan sonra bir yarış gördü. Bence evet on üç günlük bir arası var. Belki kas sıkışması da dediğimiz tabir olabilir ama Mehmet Kaya ile birlikte çok iyi anlaştığını düşünüyorum. Ben yarın bu uygun grupta S S Warrior'ın, beş numaralı S S Warrior'ın kazanacağını düşünüyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.